Merhaba arkadaşlar. Yadigar Takı olarak bugün size bu kalpli bilekliğin yapımını anlatacağım. Bilekliğimiz için gerekenler ipte dizili kum boncuklardan kullanıyoruz arkadaşlar. Miyoki ipi ve miyoki iğnemiz var. Şimdi işimize başlayalım. Öncelikle iğnemize bir mavi, bir siyah, bir beyaz, bir siyah ve iki mavi boncuk geçiriyoruz. Aşağıya kadar indiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde tutuyoruz. Mavi boncuğumuzda aşağıya doğru iğnemizi geçiriyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Aşağıya doğru indirdik. Buraya sıkı bir düğüm atıyoruz arkadaşlar ki işimiz sağlam olsun. Düğümümüzü attık. Artık işimize başlayabiliriz. Elimizde şu şekilde bir boncuğumuz oluştu. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şu şekilde. Şimdi iki tane siyah boncuk alıyorum arkadaşlar. İki tane de yeşil boncuk alıyorum. Şu şekilde. İki siyah, iki yeşil boncuk aldım. İpimi tutuyorum. Şuradan sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. Üçüncü kum boncuktan, mavi boncuktan aşağıya doğru iğnemizde geçiyoruz. Çekiyoruz, oturtturuyoruz. Şu şekilde bir ilk kalbimiz oluşuyor. Şimdi renk değiştireceğiz arkadaşlar. Bunun için iki tane siyah boncuk alıyoruz. Kavun içi koyalım buraya. Bir tane kavun içi boncuk alıyoruz. Bir tane siyah boncuk alıyoruz. Şu şekilde. Mavi boncuktan çıkmıştı ipimiz. Yukarıya doğru sayıyoruz. Üstteki mavi boncuğun altından yukarıya doğru çıkıyoruz. İpimizi çekiyoruz, oturtturuyoruz.
Şimdi tekrar 2 tane siyah boncuk alıyoruz. Yavru ağzı çalışmamız var. 2 tane yavru ağzı boncuk alıyoruz. Şu şekilde. Zaten belli olan kavun içi boncuktan, yavru ağzı boncuğumuzdan aşağıya doğru geçiyoruz. Şu şekilde. Tekrar 2 tane siyah boncuk alıyorum. 2 tane yavru ağzı boncuk alıyorum. Sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. kavun içi boncuğumun altından geçerek yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde. Şimdi artık yeni bir renge geçeceğiz arkadaşlar. Yeni renklerde ne yapıyorduk? 2 tane siyah boncuk alıyorum. Bu renk geçişlerinde hep aynı şey yapıyoruz. Bu sefer beyaz koyalım. 2 siyah, 1 beyaz ve 1 siyah boncuk alıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. İpim yukarıda. Sayıyorum. 1, 2, 3. kavun içi boncuğumun yavru ağzı, kavun içi siz ne derseniz, yukarısından batarak aşağıya doğru iniyorum. Şu şekilde bir görüntü oluyor arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? 2 tane siyah boncuğumu alıyorum. Beyaz iş çalıştığım için, şu anda beyaz boncukta olduğum için 2 tane de beyaz boncuk alıyorum. Ne yapıyorum? Beyaz boncuğumu altından girerek yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar 2 tane siyah boncuk alıyorum. 2 tane beyaz boncuk alıyorum. Ne yapıyordum? 1, 2, 3. beyaz boncuğa yukarıdan batarak aşağıya doğru, sadece beyaz boncuktan arkadaşlar, siyah boncuktan değil. Şu şekilde aşağıya doğru iniyorum. Şöyle. Şimdi tekrar yeni bir renge geçiyoruz arkadaşlar. Yeni renkte ne yapıyorduk? 2 tane siyah boncuk. Renk geçişlerinde bu şekilde 2 siyah boncuk. Yapacağımız renk alalım. Mesela ne yapalım? Sarı yapalım. Buraya bir tane sarı boncuk.
Tekrar bir tane siyah boncuk alıyorum. Şu şekilde. Sayıyorum. 1, 2 ve 3. Beyaz boncuktan yukarıya çıkıyorum. İpimi çekiyorum. Burada bu işi yaparken ipinizi çekmeyi, sıkılaştırmayı işinizi unutmayın arkadaşlar. Çok yumuşak olur sonra. Şu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? 2 tane siyah alıyoruz. 2 tane sarı alıyoruz. Sarı alayım, beyaz geldi. 2 tane sarı boncuk alıyorum şu şekilde. Sarı boncuktan aşağıya doğru iniyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar 2 tane siyah alıyoruz. 2 tane sarı alıyoruz. Ne yapıyoruz? 1, 2, 3. Üçüncü sarının altından girerek yukarıya doğru çıkıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Şöyle bir görüntü oluşturuyoruz. Bir tane daha yapalım. Şimdi ne yapıyorduk? Renk geçişine geldik. 2 tane siyah alıyorum. Ne koyalım buraya? Kırmızı koyalım. Bir tane kırmızı alalım. Bir tane siyah alalım. Şu şekilde. Ne yapıyorum? 1, 2, 3. Üçüncü sarıdan aşağıya doğru, sadece sarıdan arkadaşlar aşağıya doğru iniyorum. Şu şekilde. 2 tane siyah alıyorum. 2 tane siyah boncuk alıyorum. 2 tane kırmızı boncuk alıyorum. Şu şekilde. Ne yapıyorum? Belli ediyor zaten renk geçişlerinde kendi. Kırmızı boncuktan yukarıya çıkıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Tekrar 2 tane siyah boncuk alıyorum. 2 tane kırmızı boncuk alıyorum. Ne yapıyorduk? Sayıyorduk. 1, 2, 3. Üçüncü kırmızı boncuktan aşağıya doğru iniyoruz.
İpimizi çekiştiriyoruz ki sağlam otursun boncuklar yerine. Düzgün olsun. Örnek bu. Çok güzel bir model arkadaşlar. Kum boncuklarınızı alırken dizilerin düzgün olmasına dikkat ederseniz boncukların boyları da aynı olur ve işiniz daha düzgün olur. Bu. Şimdi diyelim ki bu bilekliği istediğiniz ya da gözlük ipi olarak bunu upuzun yaptınız, bileklik yaptınız, halhal yaptınız. İşiniz bitti, bitirdiniz. Diyelim ki şimdi bu bitti. Şöyle geldik. Burayı bitiriyoruz arkadaşlar. Nasıl bitirelim? Siyahla bitirelim. 6 tane siyah boncuk alıyorum ben buraya. 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane siyah boncuk aldım. Buraya bir yuva yapacağım arkadaşlar. Şu karşıdaki siyahtan şu şekilde giriyorum ve sıkıştırıyorum işimi. Şöyle bir yuva oldu arkadaşlar. İpimi dolaştırıyorum boncuklarımın içindeki yuvam sağlam olsun. Siz bunu burada iyicene sağlamlayarak dolaştıracaksınız. Kapatması bu şekilde. Şu şekilde bir kapaması oluyor en sonunda. Şurada bir yuva var gördüğünüz gibi. Oraya siz birkaç kere ipinizle dolaşacaksınız. Kapatacaksınız. Şurada kalan ipimiz var ya, onunla da aynı şekilde buraya yapacaksınız. Alt tarafına yapacaksınız. Buraya ister paraşüt ipiyle asansör çalışabilirsiniz, ister papağan takabilirsiniz. Yani gözlük ipi yapacaksanız gözlük ipleri için burası yuva. Halkalarla takabilirsiniz. Çok güzel çıtır çıtır minik bir bileklik modeli. İnşallah düzgün anlatabilmişimdir. İnşallah anlarsınız. Takıldığınız yerleri bana DM'den ya da YouTube kanalımdan sorabilirsiniz. YouTube kanalımı takip ederseniz sevinirim. Sevgiler. Yadigar Takı.